Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çim depeceğiz. Buna çim depme diyorlar. Hani çim ekme. Biber, domates, patlıcan gibi sebzelerin tohumlarını ekmek için. Öncelikle elenmiş kum, biraz toprak, biraz kuru gübre. Bunların üçünü eleyip taşından, pisliğinden, iri tanelerinden ayırıp her birini eşit diyelim, eşite yakın ölçülerde biraz kum, biraz toprak, biraz gübre olarak eleyip karıştıracağız. Yani daha humuslu, daha gevşek bir toprak elde etmek çalışıyoruz ki çimlerin kökleri hızlı bir şekilde köklenebilsin. Sade toprak koyarsak yine olur ama yani çabuk köklenmesi şeyi irileşmez, kökleri çabuk gelişmez, cılız kalır. O da bizim istemediğimiz bir şey. Daha canlı, daha diri, daha güzel, büyümeye daha elverişli fideler elde etmek için humuslu bir toprak elde etmeye çalışacağız. O yüzden de bu üçünü yaklaşık eşit miktarlarda, hani göz kararı yapıyoruz ama aslında ölçekle de yapılabilir. Bunları yapacağız. Ve birbirine karıştıracağız hepsini. Homojen bir hale getirip.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk hatıradır maziden kalan, bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Evet, 18 kiloluk yağ tenekelerinden yapma saksılarımıza, altlarında delikleri var. Yıllardır bunları kullanıyoruz. İçine topraklarımızı dolduruyoruz. Şimdi ekimine geçeceğiz inşallah. Öncelikle geçen yıldan aldığımız tohumları şimdi çok sık olmayacak şekilde tenekenin her yerine dağılacak şekilde dağıtıyoruz. Biraz da fazla ekiyoruz, bol olsun. Çünkü sonradan böceler kesiyor, çeşitli ihtiyaçlar oluyor. Fazla olmasında fayda var. Bunları fazla fazla ekip bizden artarsa konu komşuya da bazen veriyoruz dikmesi için. O yüzden bol miktarda ekeliyoruz. Üzerine kapak dediğimiz yine aynı altına koyduğumuz malzemeden çim tohumlarını örtecek şekilde. Bunlar domates tohumları. Bardak domates dediğimiz, salçalık domates dediğimiz domates. Evet, üstlerini örtecek şekilde kapattık mı tamamdır. Bunu sulayıp bir kenara kaldıracağız. Gördüğünüz gibi hafiften, çok fazla su vermiyoruz. Şimdi bu torbalara da bu sefer elenmeden normal toprakla gübre karışımı, sadece diri gübre. Bunlara da kabak, aşkabağı dediğimiz bu yemek yapılan kabağın tohumlarından, yine geçen seneden aldığımız tohumlardan bunlara dörder beşer tane. Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken, biz böyle ekiyoruz. Bilmiyorum başkası nasıl eker. Biz sivri uçlarını aşağıya doğru getiriyoruz.
Bu şekilde toprağa 3 santim 4 santim olacak şekilde gömüyoruz parmağımızla. Bunlara da yine can suyu gibi su vereceğiz. Evet. Üzerine birazcık kapak atıyorum. Düzgün bir şekilde. Bu hazır. Şimdi de bunlara ekim yapacağız. Hazırladık, doldurduk. Evet, bahçemizi düzeltip bırakıyoruz. Annem daha önce bir tanesini ekmiş. Şimdi biz bunları yerine kaldıracağız. Güneş gören kuytu, burası sıcak oluyor. Evin güney tarafı bizim ön tarafı bahçe. Bu gördüğünüz yer. Bu tarafa koyacağız. Burada ekimlerimizi yaptıktan sonra, sulamamızı yaptıktan sonra burada bunlara yine sularken açığa çıkan tohumların üstlerine hafiften yine kapak atarak örtüyoruz. Üzerine bir naylon kapatıp sera gibi sıcakta daha çabuk çimlenmesini istiyoruz. Bu gördüğünüz daha önce ekilmiş biber fidesi, kare olan saksıdaki. Onlar çıktı. Onları 10 gün önce falan, 10-15 gün önce ekmişti annem. Onlar çıktı. Şimdi de gübreyle tekrar toprağa karıştırıp bu arada çiçeklerimizin güzelliği görüyorsunuz. Şimdi ayran tasları var arkadaşlar. Bunlara ben daha önce delik delmiştim altlarına birer tane, ikişer tane. Bunlara da yine salatalık tohumu ekeceğiz. Yaklaşık 30 kadar bardağa malzemeyi doldurup Bunda çok önemli değil elenmiş olması. Yine elenmemiş toprak ve gübreyle dolduruyoruz. Kasalara diziyorum onları. Bu şekilde daha kolay oluyor taşıması, bakımı kasada olunca. Kasayla bir yeşillenince götürüp dikmesi kolay oluyor. Daha önce zorlanıyordum. Bir arkadaşım sağ olsun bu kasalardan getirdi bana 5 tane. Bu sayede çok rahat oluyor. Evet. Şimdilik tamamdır. Birazcık eksik olanların üzerine hafif hafif ilave yapıyorum. Çünkü bastırınca parmakla biraz daha çukurlaşıyor. İçi şimdi gevşek dolu olduğu için. Evet, bunlar da bizim üveyiklerimiz. Sürekli beslediğimiz için evimizin yanından ayrılmıyorlar. Evet, şimdi ekim yapacağız. Şimdi hafiften elimle düzeltiyorum. Vurup hafif hafif. Evet. Yine çiçeklerimizin üzerinde bir arı mı, böcek mi tam anlayamadığım arıya benzer bir canlı. Evet, şimdi salatalık tohumlarımız yine geçen seneden kendi aldığımız tohumlar. Onları şimdi ikişer ikişer her tasa iki tane olacak şekilde. Çünkü bazen tohumu sakat oluyor veya böceği yiyor, bir şey oluyor, artık nasıl oluyorsa tek çıkabiliyor veya hiç çıkmayabiliyor. Çift çift ekeceğiz. Eğer hiç çıkmayanlar olursa iki tane çıkanları bölüp ikiye çıkmayan taslara dikiyoruz. Orada kökleniyorlar. Bu tasın içindeki toprağı tamamen kökler sardığında komple köküyle bir toprağıyla bir çıkarıp toprakta eşelediğimiz yere gömüyoruz. Bu sayede hiç buruşmadan, sararmadan, solmadan, hava almadan kökleri hızlı bir şekilde yerinde daha da kaliteli, güzelleşip büyüyor. Çok güzel verim oluyor. Eğer bu tohumları toprağa eksek direkt o kadar verimli olmuyor. Onu da denedik. Bazı bitkiler şaşırtma denilen bir sistemle Bu şekilde ekip oradan alıp başka bir yere ekerek buna şaşırtma diyorlar. Bazıları bunu seviyor, bazıları da direkt mesela fasulye gibi, bamya gibi, ne bileyim bazı bitkiler de direkt toprağa çapalayarak nohut gibi, şey gibi, mısır gibi bunlar direkt toprağa ekiliyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi iki tanesini bir aşağı bastırıyorum. Etrafını düzeltip toprakla, gübreyle üstünün örtülmesini sağlıyorum. Bu şekilde hepsini gömeceğiz. Çok bastırmıyorum. Hemen 2 santim kadar toprak ve malzeme gevşek olduğu için 2 santim bastırıyorum. Daha önceki yaptığımız gibi olsa biraz daha az bastırmam lazım. Hava boşluk yapmasın diye birazcık fazla bastırıyorum burada. Biz her yıl bu usulle dikiyoruz, ekiyoruz. Gayet güzel oluyor. Evet, şimdi hafiften suya birden dökmüyorum. Elimle kapatıp üstünden ince ince akmasını sağlıyorum. İçindeki gübre ve toprakların sağa sola yayılmaması için, kaçmaması için yavaş yavaş tamamını emecek şekilde bir kere de sulamak zorunda değilsiniz. Azar azar verip tekrar dönüp bir kat daha sulayabilirsiniz. Maksat içindeki toprağa birden suyu döküp dışarıya taşmaması ve tohumun meydana çıkmamasını sağlamak. Böyle gördüğünüz gibi suladıklarımı tekrar hafiften bir daha suluyorum. Tamamen içine suyu çeksin, sulu bir hale gelsin ki tohumun rütubetin nemin içinde, bir de havalar güzelleşti, sıcaklaştı. Sıcakla beraber hızlı bir çimlenme olsun. Evet, onları kaldırıyoruz artık. Yine çiçeklerimden kısa bir size görüntü sunuyorum. Evet. Kameramızı da aldık, gidiyoruz. Evet, çimlerimiz bu sene genelde burada oluyor. Buraya koruyoruz. Sıcak olduğu için burası. Sıcak ortamda daha hızlı çimleniyorlar biliyorsunuz. Evet, şimdi sulamadığımız kabak ektik. Kabaklarımız.
O beyazlara da acı biber ve salkım domates dediğimiz küçük domates olan domates çeşidinden annem onları seviyor. Ona az domates ektik. Acı biberi de biz çok acı tüketmiyoruz ama bulunsun diye ekiyoruz, yine acı biber de ekiyoruz. Evet, kısa bir yine böceğin görüntüsü. Çok güzel görünüyor. Dayanamadım. Bunları çektim. Ara ara da sizlere göstermek için böyle koydum. Kısa kısa. Videomuza güzellik katsınlar. Evet, şimdi üzerlerine hafiften onların da kaba malzeme koyduğumuz için onları da azıcık ince malzeme atıyorum. Yine salatalıkların üzerine çok az bir şekilde kapak gibi kumla karışık toprak, gübre, hani daha önce hazırladığımız toprağı elediklerimizden azar azar onların üzerine de böyle boşluklarındaki şeyleri doldursun, hava almasını engellesin gibilerde böyle bir ilave yapıyorum. Allah'ın izniyle bunlar 10-15 güne kadar çimlenirler. Bunları ekerken de yine nasıl ekildiğini paylaşırım inşallah. Allah sağlık sıhhat verirse, ömür verirse. Tekrar tekrar A'dan Z'ye bu videoları seyreden yani herkes biliyor genelde ama hani bilmeyen vardır mutlaka. Onlara da nasıl yapacaklarına örnek olsun diye. Bu arada ablam balkondan yan tarafta oturuyor ablam. 3. katta. Bizim bahçeye kaktüs çiçeklerinin bazıları kopmuş, onları atmış aşağı. Ben de onlar ölmesin diye hanıma söyledim. O da bir tane 5 kiloluk pet şişenin içine toprak gübre koydu. Şimdi onları oraya dikeceğiz. Bakalım onlar da yeşerecek, güzelleşecektir inşallah. Bunlar kaktüs ama ele batmıyor. Çok kibar. Önce ben kurt sandım yeşil bahçede. Sonradan kaktüs olduğunu öğrendik. Bu şekilde. Evet, kumrularımız da geldi beslenmeye. Buraya bir kutu yaptım arkadaşlar. Umarım buraya yuva yaparlar ama yemi yiyorlar, gidiyorlar. Ya yuvaları var başka yerde. Şimdi de yağmur yağmıştı. Üzerinde su var herhalde. Su içiyorlar bakın. Eğilip eğilip su içiyor. Naylonun üstünde temiz su var herhalde.
Evet, şimdi de yuvaya girdiler. Yemlerini yiyorlar. Oraya mısır attım. Evet, bunlar da patlıcanlar. Annem bunları bir hafta önce ekmişti. Bir haftada gördüğünüz gibi çıktılar. Biraz boyattılar. Yakından da çekince çok güzel görünüyorlar. Bunları şimdi büyüteceğiz. Hep beraber bahçemize bunları dikeceğiz inşallah. Evet, bu videomuzda çim nasıl ekilir, toprağı nasıl hazırlanır bunları gösterdik. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Araya da bu güzel güzel kısa kısa görüntüleri koydum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin. Biz bu şekilde mutlu oluyoruz. Umarım siz de mutlu olursunuz.